Madımak Katliamı Hafıza Merkezi beş ayaklı bir proje. Ben de bunun belgesel sinema ayağını yürüttüm ve bir belgesel film ortaya çıkardım. Bu proje yaklaşık üç yıl önce başladı. Amaç tahmin edilebileceği gibi Madımak Katliamı, öncesi sonrası ötesi, Alevilerin Türkiye'deki yaşama koşulları, şimdiye kadar başlarına gelenler, yani uğradıkları baskılar, katliamlar, ayrıca Alevi kültürü ve Madımak sonrasının bir değerlendirilmesi. Kabaca şöyle bir özel hedefi de var. Yani dünyada kim bu olayla, Türkiye'deki Alevilerle ilgili bir şey yapmak isterse hazır bulacağı mümkün en geniş, en derin kaynağı ve bilgiyi bir araya getirmek. Projenin temelinde bir sözlü tarih çalışması var. Belgesel filmi de bu sözlü tarih için yapılan görüşmelerden yararlanarak esas olarak yaptık. Yaklaşık yüz yirmi dokuz görüşme yapıldı. Görüşmelerin çoğu iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta bulunan, otelden sağ çıkan, kurtulan ya da orada evlatlarını, eşini, dostunu, babasını kaybeden insanlarla, bir kısmı Alevi kuruluşlarının o zamanki yetkilileriyle, yerel yöneticilerle, yani olayla ilgili kimselerle, bir kısmı da olayı daha geniş şekilde değerlendirebilecek, bir tarihsel bağlama oturtabilecek ya da bu tip katliamların, pogromların dünyadaki benzerleriyle bağlantısını kurup bir çeşit böyle yarı teorik diyebileceğimiz bir yaklaşım getirebilecek akademisyenler, gazetecilerle yüz yirmi dokuz görüşme. Dolayısıyla ben bu görüşmelerle ve özellikle de orada yakınlarını kaybeden insanların yüzleri, sesleri ve ifadeleriyle aylar geçirmek zorunda kaldım. Bu bakımdan e, hayli ağır bir iş oldu. Onu zikretmeden edemeyeceğim. Projenin ikinci ayağı dijital kütüphane. Burada da bu konuyla ilgili her ne bulunabilirse, yani gazete kupüründen akademik çalışmaya kadar, mahkeme dosyasına kadar her ne bulunabilirse bir araya getirilen, bence sistematik olarak çok iyi hazırlanmış, yani çok kolay insanın yolunu bulduğu ve yararlanabileceği bir dijital kütüphane. Tamamen kütüphanecilik mantığına göre hazırlanmış. Yani akademisyenler için özellikle çok müthiş bir kaynak olacağını zannediyorum, umuyoruz. Üçüncü ayak sanal müze. İnsanlar biliyordur, bu Madımak Oteli yeniden inşa edildikten sonra, yani tamir edildikten sonra diyelim, bu katliam ertesinde Alevi kuruluşları ve başka da pek çok insan orayı bir hafıza mekanı, bir müze haline getirmek istedi ve buna devlet dört koldan engel oldu. En sonunda binayı biz satın alalım, biz müze yapalım girişiminde bulundular. Binanın sahibi de satmaya gönüllü olmasına rağmen sattırtmadı devlet ve orayı alıp bilim ve kültür merkezi diye aslında hiçbir işe yaramayan, temel amacı da orada böyle bir olay yaşandığını gizlemek olan, böyle yerleri pırıl pırıl falan bir yer haline getirdi. Böyle bir, yani oradaki kayıp otuz üç kişi canını kaybetmiş katliamda. Yani bu insanları bir şekilde anısını yaşatmak gerektiğini tabii herkes o zamandan beri düşünüyor. E o zaman tamam, biz de bu müzeyi sanal aleme kuralım. Üstelik hiç kimse yok edemez, bir şey de yapamaz gibi bir fikir ortaya çıktı. E, sanal müzede otelin yanmadan önceki halindeki odalar kopyalandı ve kaybedilen her can için bir oda yapıldı. Bu bir üç boyutlu çalışma, üç D çalışma. Yani binaya giriyorsunuz, mouse'unuzu veya işte artık hangi aracı kullanıyorsanız kaydırıyorsunuz, işte duvarlara bakıyorsunuz. Duvardaki herhangi bir şeye tıkladığınızda bir şeyler daha oluyor, bir yerlere daha geçiyorsunuz. Odalara da duvardaki fotoğrafları tıklayarak giriyorsunuz ve girdiğinizde yine odada, duvarda o insanlara ait fotoğraflar var. Sevdikleri bir takım şeyler var. Onlara ait eşyalar var. Özellikle bence anlamlı olan Sivas'tan, onlardan geriye kaldıktan sonra ailelerine gönderilmiş ufak tefek eşya var. Ya da evlerindeki ne bileyim çocukluğundan kalma bebeği saklamış birisi, o var. Yani oldukça dokunaklı ve anlamlı bir manzara var orada. Ayrıca her odaya girdiğinizde o oda kime aitse onun ya sevdiği bir müzik çalıyor ya kendi icra ettiği bir şey duyuyorsunuz. Yine duvarlardaki fotoğraflara, bir şeylere tıklayarak başka seslere, müziklere, görüntülere de ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel oldu bence. Yani onu yapan arkadaşlarımız da güzel bir estetikle ve işlevselliği de yerinde bir e, sanal müze ortaya çıkarttılar. E, bunun ortadan kaldırılamayacağını bilmek insana bir çeşit huzur veriyor, ferahlık veriyor. Sonra bir web belgeseli kısmımız var. Web belgeseli yeni bir tür. Aslında son on sene içinde yavaş yavaş beliren, ortaya çıkan bir tür. Dünyada da örnekleri çok fazla yok. Baktığınız zaman önce akıtıp okuyabildiğiniz bir metin gibi gözüküyor. Yani normal bir web sayfasındaki uzun bir metin gibi ama metnin sağında, solunda, arasında her yerinde bir takım linkler oluyor ve siz oradan o anda her neden bahsediliyorsa onunla ilgili bir belgeye, bilgiye, ses dosyasına, görüntü dosyasına, fotoğrafa, videoya falan ulaşabiliyorsunuz. Bu da gerçekleştirildi ve yayına açıldı. Biraz deneyerek, ederek içinde vakit geçirecek olanlar için çok çok zengin bir kaynak oldu. Bunun da özellikle gazetecilerin çok işine yarayabileceğini ben düşünüyorum. Akademisyenlerin de tabii ama daha çok belki gazetecilerin işine yarayabilir. Daha işlevsel, daha böyle tık tık kullanılabilen bir şey diye. Bir de işte benim yaptığım belgesel film var. Belgesel film dört buçuk saatlik uzun, kapsamlı ve umuyorum ki derinlikli bir şey oldu. Sadece iki Temmuz katliamını konu almıyor. O günlere kadar, özellikle bir yıl öncesine kadar Alevilerin bu ülkede hangi koşullarda yaşadığını bize gösteren küçük ve sembolik bir dizi ayrıntıyla aslında ayrıntılı bir resim çiziliyor. Arkasından doksan üçten bir yıl önce özellikle Banaz'da yapılan festivalle ortaya çıkan böyle bir Alevi canlanması, çiçeklenmesi, böyle bir durum var. Zaten doksan üç biraz da buna tepki gibi de bir şey. doksan üçte tertiplenen o kanlı organizasyonun bir hedefi de bu, öyle anlaşılıyor. E sonra o iki Temmuz'a, yani o şenliğe Pir Sultan Abdal'ı anma günlerine hazırlık sürecindeki tartışmalar da var. Çünkü bir kısım insan gidelim gitmeyelim, Sivas merkezinde olsun olmasın, Aziz Nesin gelsin gelmesin, bu tartışmalar da var. Ve daha sonra o günün nasıl cereyan ettiği çok ayrıntılı bir şekilde var. Bu da şu açıdan önemli. Yani o olayın aslında ne olduğu, kim tarafından tertiplendiği, esas hedeflerinin ne olduğu konusunda kafalar o kadar da berrak değil. Özellikle iki tane birbiriyle çok çelişen tez var bu konuda. Ben filmde şuna gayret ettim. Farklı söylenen pek çok şeyi bir araya koyup, olguları da koyup ve bunları mümkün olduğu kadar ayrıntılı olarak koyup, yani sonuçta aslında tabii film olayın nasıl olduğuna dair bir şey söylüyor. Ama başka söylenenlere de yer veriyor. Ondan sonrasında da bu olayın değerlendirilmesi, olayın hemen arkasından yaşanan süreç, mahkeme süreci özellikle bu konularda da çok can alıcı bir takım noktalar var. Bizim memlekette bu tip böyle toplu katliamlardan, buna benzer şeylerden sonra ilk bakmamız gereken zaman dilimi bu olayın hemen sonrasıdır. Yani o olaya kimin ne amaçla yaptığını, o olaya geliş süreciyle belki açıklayamazsınız çok net olarak ama sonrasına baktığınızda her şey hep apaçık ortada olur. Bir takım temel işaretler, yani daha dava başlamadan mesela D G M Başsavcısı çıkıp da örgüt yok tahrik var gibi bir laf edebiliyorsa biz o olaydan hemen anlarız yani aslında ne olduğunu ve ne, ne olup ne olmayacağını sonrasında. Mesela davanın avukatlarının her birinin bir şekilde taltif edilmiş olması da bizim için başka türlü bir göstergedir. Yani resmi devlet tarafından değil ama bir takım siyasi odaklar tarafından olayın nasıl sahiplenildiğini gösterir. E, İlki de devletin nasıl sahiplendiğini gösterir. İşte bütün bunları sergilemeye çalışan bir de belgesel film var. Projemiz ana hatlarıyla bu. bin dokuz yüz doksan üç yılı Türkiye için çok karanlık bir yıldı. Devlet politikasında belli ki ciddi bir takım kararlar alınmıştı. Yani en tekil ve kendi başına çok ağırlığı olan bir gösterge olarak şunu söyleyebilirim. Uğur Mumcu öldürülmüştü. Bu öyle sıradan bir şey değil. Pusu kurup solcu öğrencileri vurmak falan gibi bir şey değil yani. Devletin ve bu ülkedeki faşizan kesimlerin yahut işte bunlara hizmet eden basının, şunun bunun sıradanlaştırmaya çalışabileceği türden olaylar değildi bunlar. Ayrıca birçok bakımdan devlete yakın olduğunu düşünebileceğimiz insanlar bile öldürüldü. Zaten Doğu'da, Güneydoğu'da Kürtlere yönelik bastırma mücadelesinde yapılan edilen köy boşaltmalar, faili meçhullerde rekor bir yıldır bin dokuz yüz doksan üç ve o yıl içerisinde bu da gerçekleşti. Bu da aslında Madımak katliamının bin dokuz yüz yetmişlerdeki seri Alevi katliamları gibi Aleviler üzerinden başkalarına da yönelik bir hareket olduğuna dair bir işaret. Evet, hep Aleviler katledildi. O çünkü bazı kitleleri onlara karşı harekete geçirmek için gerekli tarihi malzeme ve zemin çok bereketliydi. Genel olarak sola öyle gidip her yerde istediğiniz gibi var olamazsınız. Bu Sivas Mivas buralarda size hayat yok gibi bir şey de denmiş oldu. Ama tabii Bundan önce Alevilere öyle o kadar istediğiniz gibi görünür olamazsınız. Sivas merkezde gelip bunu yapamazsınız. İşte gidin Banaz'da, dağda ne yapıyorsanız yapın, ona bir şey demeyeceğiz ama burada size bunu yaptırmayız denmiş oldu. Şimdi bu bir genel çerçeve. Somut olarak da o gün ne oldu? Kimileri Sivas'taki katliamı şu basit şemayla açıklamaya çalışıyor. Şeriatçı bir ayaklanma oldu. Oradaki aydınları, solcuları, Alevileri öldürdüler. Şimdi bu işin ancak bir tarafı sayılabilir olsa olsa. Çünkü burada biraz daha karmaşık bir durum var. Ve esas olarak bu olayda orada bu kitleyi kışkırtan, işte peşine takmaya çalışan militan çekirdeğin ya da daha sonra onların peşine takılıp otelin etrafını saran, bu katliamın gerçekleşmesini sağlayan kitlenin yanı sıra da demeyeceğim, onlardan da önce devlet ne yapıyordu, neredeydi diye bir soru var. İşin o tarafına baktığımız zaman daha vahim bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Şimdi bir kere iş şuradan başlıyor. iki Temmuz'dan bir gün önce bu etkinlikler başlıyor. Buruciye Medresesi'nde standlar kuruluyor. Polisler gelip kitap standlarındaki her kitabı tek tek kontrol ediyorlar falan. Bir takım böyle ufak tefek tatsızlıklar var ama toplu bir şey olmuyor. Akşamına spor salonunda muazzam bir konser ve gece oluyor. Kaç bin kişi ise bütün spor salonu tıka basa dolu. İşte türküler söyleniyor, sazlar çalınıyor, semahlar dönülüyor ve muazzam coşkulu bir gece geçiyor. Oraya yönelik en küçük bir şey yok. Ne bileyim bir taş atma, bir küfür etme, bir şey yok. Hiçbir şey yok. O gece Sivas'a emniyetin ve işte devletin başka kuruluşlarının her şeyi kontrol edebileceği bir şehre bildiriler dağıtılıyor. İşte gün bugündür, Müslümansan çıkıp gereğini yapacaksın falan diye bildiriler dağıtılıyor. Çok militanca ve açıkça çağrı niteliği taşıyan bildiriler dağıtılıyor. Evlerin kapılarının altından atılıyor, iş yerlerinin kepenklerinin altından atılıyor filan ve kimse bunu soruşturmuyor. Sonra da soruşturmuyor. Yani bu bildiriyi kim yazdı, kim dağıttı soruşturulmadığı gibi insanlarla alay edilerek mahkemede bildirinin altında imza olarak Müslümanlar var. İllegal bildiri, örgüt adı filan yok. Hani en azından örgüt belirtir bir ifade de yok. Müslümanlar bildirinin imzası. Mahkeme de Müslümanlar diye bir gizli örgüt var mı diye yazı yazıyor bakanlığa sormak için utanmadan. Bunu gerçekten soruşturmak yerine daha sonra. Aslında bütün bunlar hep göstergedir. Yani bu işin soruşturulmak istenmediği, esas geri planın ortaya çıkarılmak istenmediği konusunda o kadar çok işaret var ki bu da onlardan bir tanesi. Şimdi bu, bu bildiriler faslı da böyle. Ertesi gün iki camide gösteri oluyor. Amerikan ve İsrail bayrakları yakılıyor ve oradaki motifler bunlar. Amerikan ve İsrail bayrağının Sivas'ta o sırada nereden bulunduğunu mesela soran insanlar var. Filmde de ben yer verdim. Kültür müdürü mesela soruyor. Ya Sivas'tan Amerikan bayrağını nereden alıyorsun mesela gidip? Çarşıdan nasıl alıyorsun yani? İsrail bayrağını falan diye. Yani bunlar hazırlanmış, oraya gelmişler. Şimdi bu e, İBDAC'ciler, Hizbullahçılar falan bunlar marjinal ve devletçi, tabii ki gayet iyi bilinip takip edilen Gruplar bunlar. E bunlar o hazırlıkları yapmış, bayrakları alıp gelmiş. Ama bundan kimsenin haberinin olmadığına biz inanamayız. Böyle bir şey olmaz. Tabii ki haberleri vardı. Bir adım daha ileri gidelim. Camiden çıkan bu eylemi yapanlar kırk elli kişi. Ve bunların yanına Sivas'tan da katılan birileri var. Ama bunlar hala böyle sınırlı bir topluluk. Ve esas olarak vali istifa diye bağırarak yürüyorlar. O sırada Sivas'ta vali ile muhafazakar kesim arasında da bir mesele var. Vali oraya e, o sırada yeni yayına başlamış olan özel televizyonu alabilsin diye çanak anten bir şeyler kurdurtmaya çalışıyor. O sırada da epeyce bir açık saçık yayın falan da var televizyon, özel televizyonda. İşte oradaki muhafazakarlar da bunu istemiyorlar ve bunu işte vesile ederek bir şekilde ajitasyon yapıyorlar filan. Böyle bir gerilim de var. Vali de iktidar ortağı olan S H P'nin atadığı birisi olarak görülüyor ki öyle. Yani böyle sosyal demokrat falan bir adam. Onun için ki sevmiyorlar ve gitsin istiyorlar. Ve işte Aziz Nesin ve Pir Sultan Abdal, istenmeyen vali, bunlar vali tabii ki izin veriyor bir sürü yere bu fe- festivalin yapılmasına, Buruciye Medresesi'nde. Onun için de e, böyle her şey bir araya geliyor ve vali istifa ile iş başlıyor. Ondan sonra bu kalabalık, tabii vali istifa normalde çok militan bir işe katılmayabilecek olan kesimleri de davet edebilecek bir slogan. Yani va- valiye istifa diyoruz falan. Sonra böyle yavaş yavaş radikalleşmeye başlıyor ve bir ara o çekirdek kadroların hatta burada yıkılacak diye bağırdığını biz duyuyoruz. Cumhuriyeti kastediyorlar. Çünkü orada Sivas Kongresi'nin toplandığı bina var. İşte Cum- bu Cumhuriyet burada kuruldu diye yerleşik yazı var. Onlar da işte burada yıkılacak falan diyorlar ama bunlar marjinal bir grup gerçekten de o sırada. Onların peşine takılan kitleyle beraber giderek büyüyen bu grup valilikle kültür merkezi arasında, o sırada kültür merkezinde etkinlik var, gidip geliyor. Şimdi şöyle düşünelim, ben bunu en yani en yakın İstanbul örneğinden anlatabilirim. Farz edelim ki Taksim ile Tünel arasında gidip geliyorlar. Madımak Oteli bu güzergah üzerinde değil, Sapa kalıyor. Yani mesela valilik Taksim'de ise Madımak Oteli diyelim Elmadağ'da kalıyor. Yani bunlar Taksim Tünel arasında gidip geliyorlar ve ilk camilerden çıkıp oraya giderken otelin önünden falan geçenler var. Kimse dönüp otele bakmıyor bile. Yani otel diye bir hedefleri yok üç buçuk saat boyunca. Sonra biri, birileri bunları otele yönlendiriyor. Şimdi kültür müdürü soruyor mesela, kim yönlendirdi? E bunun mesela soruşturulması gerekmez mi bu böyle bir olayın davasında? Böyle bir konu asla yok. Ya birileri bir aşamada geliyor, oteldeler diyor. Ya da Aziz Nesin otelde diyor. Neyse işte. Bunu bilen sadece polis o sırada yani. Başka nasıl bir şey olacak? Bu kültür merkezi ile valilik arasında gidip gelen kalabalık kültür merkezini üç defa taşlıyor. Hele bir tanesinde saldırıyorlar, içeri girmeye çalışıyorlar falan. İşte zar zor engelleniyor. Yani aslında toplu suç işleyen bir kalabalıktan bahsediyoruz. Normal olarak hemen çevik kuvvet bilmem ne, yoksa askerler birileri gelip engel olacak. İçlerinden bir sürüsünde gözaltına alınması gereken falan bir suç işleyen, yani bir yeri taşlayarak insanlara zarar veriyorlar. Ayrıca taşladıkları yer devlete ait bir yer. Valiliğe bile taş atılıyor.
Bu arada ayrı. Bütün bu olay olurken şehirdeki poli-, çevik kuvvetin neredeyse tamam üçte ikisi falan bir yerlere P K K gelecek falan diye istihbaratlar gelmiş, oralara gönderilmiş. E, jandarma var. Jandarmanın da özel birimleri falan var. Yani aslında onlar bu işi çok kolay önleyebilecek kuvvet orada varken o gün yok ama onlar da bir yere gönderilmiş falan, böyle bir şey var. Asker var. Tugay komutanı, şimdi valinin anlatması bu. Tugay komutanı, vali falan odadalarken Genelkurmay Başkanı arıyor, Doğan Gürel. Valiye diyor ki bunları ezin, bu kalabalığı, bu şeriatçıları filan. Vali de diyor ki Tugay komutanı var yanımda, ona vereyim telefonu, veriyor. Tugay komutanı da baş üstüne baş üstüne komutanım diyor, gidiyor. E şimdi Tugay komutanı bir asker. Yani üstü var. E emirden de çıkamaz. Yani Genelkurmay Başkanı bir emir verecek, oradaki Tugay, Tugay komutanı yapmayacak. E adam divanı harbi falan gider yani. Böyle bir şey olmaz. Ama hiç kimse bir şey yapmıyor. Tugay komutanı geliyor. Geldiği sırada zaten otelin etrafı sarılmış durumda artık. Polise göre on beş bin, benim izlenimime göre de en az on iki on üç bin kişi var orada. Yani onları dağıtmaya da çalışmıyor. Yine buraya kadarı için de sorulacak soru şu. Şimdi camiden çıktılar. Tamam, protesto yapıyorlar. Bu gayet normal bir şey olabilir. Valiliğe geldiler. Vali istifa dediler. O da eyvallah. Peki kültür merkezine yöneldiler. Kültür merkezine yöneldiğinde oraya gidişlerinden, videolardan filan biz bunu görüyoruz. Oraya öyle çok masumane bir şekilde protesto için bağırmak üzere gitmedikleri belli. Zaten taşlama maşlama başlıyor bir aşamada. Şimdi o aşamadan sonra oraya gidişlerinin önlenmesi mümkün. Otelde insanların otele sığındığı, ya şu da çok acı bir şey. Otelde ölenlerin çoğu otelde kalmıyor aslında. Akşam Ali Baba Mahallesi'nde kalacaklar. Yemek yiyorlar. Oradan kültür merkezine etkinliğe gidecekler. Bu gösteriler başladığı için mecburen otele sığınıyorlar. E bu da biliniyor. Ya otelin etrafına iki sıra asker çekse kimse gelip de askerleri itip kakacak falan değil herhalde Sivas halkından. Öbürleri zaten diyorum ya kırk elli kişi esas böyle çeki, militan çekirdek. Başka bir yerde ustalıklı bir polis yönetimi o kırk elli kişinin önderi olan yedi sekiz kişiyi derhal alır yani ve bu olay başka bir şekilde sokulur. Velhasıl şunu görüyoruz. Olay boyunca değişik aşamalarda devletin son derece kolay bir şekilde önleyebileceği bir olay söz konusu. Ondan sonra işin içinde profesyoneller var. Bir aşamadan itibaren o kalabalıktan birileri otele girmeye çalışıyor. Hatta bir ara biraz giriyorlar, içeridekilerin direnişiyle karşılaşıyorlar. O başarılıyor onları püskürtmek. Sonra da polis de engel oluyor bir kısmına. Arada da işte fırlayıp taş atanlar oluyor. Polis onları alıp kalabalığın içine geri sokuyor. Alıp gözaltına alıp götürmüyor yani bir yere taş atıyorlar diye. Kalabalığı oyalıyor diyelim polis. Fakat kalabalık polis kordonunun arkasına geçebilen yedi sekiz kişi var. Bunların hareketlerinden anlıyoruz ki bunlar son derece profesyonel kişiler. Hiçbirimiz şöyle bir yere tutunup iki ayağımızı da oraya çekerek böyle hop diye oraya çıkamayız. Yani oraya birinci kata öyle çıkan adam var. Onları içeriden çıkartmaya yönelik de hiçbir şey yok. Üstelik bir işaret daha var buradaki olayın profesyonelliği konusunda. Bidonla gelen falan bir takım adamlar görüyoruz videolarda. Daha doğrusu bir kişinin bidonla fotoğrafı var. O Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sonradan affettiği bir Ahmet Dede falan diye adamın neredeyse aziz yapacakları, içeride epey yatıp sonra da çıkıp daha sonra da dışarı çıktıktan sonra da ölen bir suçlu var. Onlarla esas olayı yapanlar arasında bence benim izlenimim bir fark var. Ya bunlar ha tamam bu, böyle bir iş oldu işte biz de artık gazaya çıktık falan diye olaya katılan tipler ve zaten sonradan da içeri giren tipler. Ama esas şimdi söyleyeceğimi yapanlar içeri girdi mi onu, onu bilmiyoruz. Polis kordonunun arkasına geçiyorlar. Kapıda üç tane araba var. Ali Çağan'ın, Arif Sağ'ın ve Muhlis Akarsu'nun arabaları. Bunların benzin depolarına bez sarkıtarak oradan benzin alarak oteli yakıyorlar. Arabaları yakıyorlar daha doğrusu önce, sonra oteli yakıyorlar. Öyle bir profesyonelce düşünüş var ki polis kordonunun arkasına da geçenler yedi sekiz kişi, daha fazla değil. Bakın bu da çok önemli bir şey. Yani orada on üç bin kişi var ama onlardan hamle edenleri polis yakalıyor, yaka paça tekrar kalabalığın içine. Yani götürmüyor ama kalabalığın içine at. Bunlar geçiyor. Otelin asma kata çıkıyor falan. Bu yedi sekiz kişi. Şimdi bunlar kim? Bunlara neden bunlar geçebiliyor? Bütün diğer ahali geçemezken falan. İşin bu kısmı bence apaydınlık. Hiç tartışacak bir şey bile bırakmayan bir e, kısım. Yine çok bariz ve çok can acıtıcı. Yani hem bir kanıt hem de bizim ülkemizin maalesef çok can acıtıcı gerçeklerinden biri mahkeme süreci. Ya mahkeme boyunca oradaki kurban yakınlarına neredeyse onlar suçluymuş gibi, yani böyle istenmeyen insanlar olarak filan davranılıyor. Mahkeme hiçbir doğru dürüst talebi kabul etmiyor. Aranan insanlar o sırada bir takım işlere giriyorlar, çıkıyorlar, evleniyorlar, askere gidiyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Yani sonradan bu en vahim, vahimlerinden bir tanesi o meşhur fotoğrafta Aziz Nesin'e itfaiyeciyi saldırtan filan o belediye meclisi üyesi Cafer Erçakmak aranıyor. Kırmızı bülten bilmem ne. Adam ortada yok. Sonra aradan geçiyor kaç sene? Yani yirmi küsur sene falan geçiyor. Sivas'ta ölüyor adam. Evi, bir evde. Emniyetten işte biraz uzakta. Adam orada yaşamış yani bu kadar sene boyunca. Yani aranan adam onca sene Sivas gibi bir yerde yaşamış. Kimsenin haberi olmamış. Sonra adam evinde ölünce ortaya çıkıyor ki orada yaşıyormuş yani. Aslında bir şey daha var. O da başka bir yönü işi, olayın. O da çok bariz bir ele alınması gereken bir nokta. Biz uzun süre bu olayda kaç kişinin öldüğü konusunda muallakta kaldık böyle. Yani otuz üç kişi mi, otuz beş kişi mi, otuz yedi kişi mi diye böyle bir önce otuz yedi dendi. Gerçekten de o günün gecesinde ölen otuz yedi kişi var. Bunlardan ikisi, şimdi sözünü edeceğim ikisi o güruhun içinden iki kişi ve onları güvenlik kuvvetleri öldürüyor. İki kişi otel görevlisi, otuz üç kişi ise bu Pir Sultan Abdal Şenliği için oraya gitmiş olan canlar. Otel görevlilerinin bu olaydaki konumu da uzun süre tam anlaşılamadı. Ama sonradan anladık ki onlar yani aslında oteli korumak için daha çok orada bulunmuşlar ve elektriği de yangın çıkmasın diye kesmişler. Elektriklerin kesilmesinin de bu olayda çok büyük rolü var. Yani o paniğin doğması ve insanların kendilerini kurtaramayışında çok büyük rolü var elektriklerin Kesilmiş olmasını. Bunu işte güya yangın çıkmasın diye o otel görevlileri e, kesiyor. Ama onlar da orada can veriyorlar. Onlarınki böyle bir ara konu. Bir de iki kişi daha var ölen. Şimdi bu iki kişi kalabalık, otel işte yanıyor artık, hazinesinde çıkıyor şu bu. Asker geliyor havaya ateş açarak falan o kalabalığı dağıtıyor. Şimdi birincisi yani şunu görüyoruz ki o kalabalık dağıtılabiliyor istenir, istenirse. İkincisi kalabalık oradan dağıtılınca artık öyle bir galeyana gelmiş bir durumdalar ki valiliği basmaya gidiyorlar. Ha şimdi sivilleri öldürmeye gidince yedi saat istediği gibi oynamasına izin verilmiş bir kalabalık. Devletin binasına girmeye kalkınca ateş açılıyor. İki kişi aralarından öldürülüyor. Kalabalık da dağılıyor tabii bunun üzerine. Bu öldürülen iki kişiyle ilgili hiçbir şey duymadık. Cenazeleri ne zaman kalktı, aileleri kimdir, ne oldu? Hiç mi kimse sormuyor kardeşim bu bizim insanlarımızı kim öldürdü falan diye. Yani belli ki onlara denmiş ki çenenizi kapatın, sesinizi çıkarmayın, mahvederiz sizi, bir şey denmiş. Bu da mesela bence çok önemli bir şey. Orada iki kişi öldürülmüş ya. Nasıl öldü bu insanlar? Kim niye vurdu onları? O kalabalık da mesela havaya ateş açılarak dağıtılamadı da mı iki kişi vuruldu falan. Ne oldu yani? Bu olayın peşine düşen de yok dikkat ederseniz yani. O kalabalığı oluşturanlar kimlerdi? Kimler? İslamcılar mı? Faşistler mi? Kimlerse onlar da hiç bunu konu etmiyor ki. Hiçbir zaman orada iki kişi var yani öyle. Onlar belki de aslında olayın da kenarındaki iki kişiydi. Bilmiyoruz yani. Ya da en öndeki militandı. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bu da mesela çok önemli bir şey. Hiç kimse bunun üzerinde durmuyor. Çünkü bu, buradan kurcalamaya başladığınızda nereye çıkacağı belli çünkü. Bu arada vali tabii bypass edilmiş. İçeride tek başına duruyor falan. Böyle de bir absürt bir durum var. iki Temmuz'un hikayesi yaklaşık olarak bu. Ama dediğim gibi bizdeki bu tür olayların hemen arkasından olanlara baktığınızda çok daha fazla zihniniz açılır. Yani o cenazelere yapılan muamele, eğer hastanede özel olarak bu işi görev bilip kendi aralarında organize olup gönüllü çalışan birkaç doktor, hemşireler falan olmasa neler olabileceği, onlara falan bakıldığında aslında belki bildiğimizden de daha vahim bir tabloyla karşı karşıyayız.